Selam arkadaşlar, ben HolyPhoenix. Bol shorts'lu bir videoya daha hoş geldiniz. Eğer videoyu beğenirseniz beğenip abone olup yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler ve izlediğiniz için teşekkürler. Doşlasak mı ya? AP Kog'Maw burası ya.
Meteor daha iyi olur.
Meteor şu. Şu şu. Şu şu mu? Tenacity. Bence iyi oldu arkadaşlar ya. Arı surat tayfa. E mi başlayacağız? Bence W başlayıp dürtelim. Tamam. Milyonlar bu kadar vurmasaydı keşke. Çok agresif oynuyor ya. Kokos. Flash mı atacak Kokos? TP atayım mı ya? Kötü oldu gibi. Böyle bir E atsak. Rex'i kessin bence bunu. Flash'ı var adamın. Yani okey. Lane freeze'li gibi. Tier alalım. Bence okey. Oo, nasıl oynayış lan? Yasuo bence counterlıyor bizi. Baksana. Bütün skill'lerime W bastı adam.
6'dan sonra rahatlarız belki. Yani böyle durup E ulti atacağım ya sadece. Build'ı söylemedin Hipnoz.
Hero'ları göremiyorum ki.
Ya bence karşının önemi yok.
Ha, şimdi görüyorum. Bir Nasus gördüm.
Pek karşının önemi olduğunu ben zannetmiyorum build'da.
Ha, o zaman süper build veriyorum. Gözyaşı itemi Archangel mıydı o? Liandry, Torch, Rabadon.
Aa. Nice. Bayağı iyi. Blackfire o zaman ya. Ne diyorsun?
Evet, Blackfire, Liandry.
Blackfire Ability Haste falan da veriyor bayağı.
O Torch dediğim item o değil mi benim? Blackfire.
Evet.
O yeni çıkan, okey.
Luden miydi ya da ya? Herkes Luden almış.
Acaba Ziggs gibi mi düşünmek lazım ya? Luden, Horizon Focus, Rabadon direkt. Çok can yakıcı build olabilir.
Luden gidiliyor mu bundan? Gidiliyor. Bu arada Luden daha mantıklı gibi ya.
Evet, benim de hoşuma gidiyor.
Ama Blackfire da kötü değil gibi. Ben tam emin olamadım.
Ornn Sejuani falan olsa Blackfire Liandry yapardık da.
Öldük mü ya? Trolledim bu arada. Of. Çok kayıyor bu çar ya.
Abi ne yaptın?
Olay AP Kog'Maw mı? <laughs> Bir şey yapmıyoruz ama okey yani. Wave clear'i iyi gibi. E ulti atıyorsun falan. Da oğlum o niye ölmüyor?
Abi ben sana ne yaptım?
Okey. Değil mi?
Öyledir diye düşünüyorum.
Ben aldım ilk item bunu. Yani kaç AP veriyor? Şu anda 11 veriyor da bu artacak mı? Aynı mı kalıyor? Sadece shield mı artıyor? Yok, AP de artıyor çünkü manası artıyor. 400 mana daha mı veriyor?
Early'yi izleyemedim. Biz şu an Comet miyiz? Ha, Comet'mişiz, tamam. Comet oynayanlar genelde ha, şey build'ini yapmış, okey. Tier'lı build'i yapmış.
Oğlum bu arada Char iyi mi lan? Ha, şeyi çıkarmam lazım direkt. Shield. Ah! Ah, yetmedi ya. Hayır ya. FF.
Cassiopeia build'i yapalım.
Nashor alınmıyor ya. Bir de tank oluyoruz böyle. İyi yani bence ya. Yasuo'ya karşı falan. Şu anda arkadakilere tek atıyoruz E ile. Okey. Okey. 1300 gold'a Rylai bitiyor.
Oynarız burayı. Yat aşağı bakalım. Bard ne öldü ya? Mid kuleyi alırız. İyi, güzel. Bu arada Seraph bence çok fazla iş yaptı bu oyun Hipnoz. Güzel kritik yerlerde de kullandık tabi de. Öldük. Whatever dude. Wave clear. Hipnozcum sen ne diyorsun?
Benim micim kapalıymış. Aa, bu build'in en sıkıntılı kısmına geldik.
Liandry ya.
Oyunun bitmiş olması gerekiyordu.
Bence Liandry. Liandry slow atmıyor mu Rylai ile birleşince?
Liandry, Liandry, Liandry.
Tamam işte onu diyorum ya.
Evet. Direkt çok iyi item şu an.
AP Kok not bad. Topa gidelim. Okey, güzel. Tekrar mid'e gidelim. Kuleyi verdik ama ya. Ha? Köle oluyor adam.
Onur, sana fena bir şey atacağım.
Oğlum yapma.
Buraya oynayalım ya.
Düşündüğüm şeyse yapma. Buna hazır değilim.
Ah! Yok mu yardım? Kapaçungus. İntledik ya. Tayyip TP atalım şuraya. Neş var. Neş alabiliriz. Aha. Ölme ya Bard. Oo. Nash'i bitirelim biz bence. Okey. Şimdi yok, bunu alacağız zaten. Build kötü mü oldu bir ya? Hipnoz'un yaptığı build'dan anca bu kadar olur zaten.
Bu build nefis nefis.
Okey. Üçüncü Dragon var. Şunu oynayalım ya. Liandry bitince güçlüyüz gibi. W niye az vuruyor? %6 diyor ama. Jungle Camp'ı diye nerflü mü bir tık? Level 16'da asıl gücümüze kavuşacağız bu arada. Range acayip artıyor ultinin. Aha.
Till I can get my satisfaction. Eskiden ne dinlerdik ya onu? Half-Life editleri vardı böyle Satisfaction şarkısıyla. O ne lan? TP mi attı bu acaba? 556 true damage. E 530 diyor. 556 vurduk adama. <laughs> Sen hastasın sen ya.
Yok, bu dünyadan onu yapmadan geçmeyeceğim.
Ya sen ne kadar kötü build ya. Bir vuruyor oğlum char.
Ne kastın?
Ya bir şeyler kastırdı bana ama.
Abi ben ilk başta Luden Horizon Focus dedim.
Yok lan, build okey bence. O build kasılıyor zaten.
Luden Horizon Focus da iyi.
Ya buradan da okey. Ama bir tık daha safe build ya işte.
Oha iyi vuruyorum lan. Feci pok diyor bu arada char. İyi iyi. Feci pok diyorum. Bu arada iyi ya. Ama 1250'lik şeyi aldıktan sonra bir açıldı char. Anlamadım. Level 16'da olduk. Ulti range'e bak şimdi. Hop. Oha iyi vuruyorum. Parantez içinde 100. <laughs> Yok lan iyi. Bence iyi pokladık ya. Gayet iyi. 2 inhibitor aldık. Rabadon kaç gold? Base mi attık?
Oğlum herkes W ile kesiyorum. <clears throat> Of. Oğlum çok vuruyor lan. AD Kog'Maw gibi oynuyoruz yine okey. Bu ne oğlum? Feci scale olduk bu arada. Ha? Bitmiyor mu oyun? Allah o ne? Nereye gitti lan örümcek? Örümcek. Korktun mu?
Örümcek.
Allah Rex'e ne yapıyorsun? Kesti mi lan onu? Helal olsun bu arada. Bu arada güzel. Yani ilk defa oynamamıza rağmen iş yaptık. Alakasız bir şekilde. 41K damage. Ben iyi oynadığımızı ilan ediyorum.